Ah, pis. Ay. Sabah mı olmuş? Ne olmuş? Of, bu burada durmaktan sıkıldım ama ya. Of. Buradan kurtulmam lazım. Dün akşam da çok kötü bir gümbürtü oldu. Acaba neydi? Aa. İyi de akşam uyandığımda bu kol burada yoktu. Nasıl geldi? Ben açayım. Sonunda kurtuluyorum. Aa, ay! Bu ne ya? Allah Allah. Ay, buralar çatlamış, ne olmuş böyle? Lan. Uyanma uyanma. Evet arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Çok horlama ya. Vallahi senin yüzünden arkadaşlar sesimi duyamayacak. Evet arkadaşlar, bugün kralın hapisinden kaçma oynuyorum. Gördüğünüz gibi kıyafetim çok tatlıymış. Derken geberdim. Allah'ım ya sabır ya. Ama ben bunu yaparım. Ben bunu yani şeyler yani çok zor olabiliyor bazıları. Çünkü ben bir yerde izledim. Ona göre çekiyorum. <laughs> Neyse ben buraya geçeyim. Ondan sonra tekrar açıyorum, tamam mı? Tamam mı tatlışlar? Evet. Arkadaşlar sondan bir yere geldim. Atla. Oh. Bin kere denem, denedim ya, ciddiyim ha. Heh, şimdi buradan yukarı çıkacağız. Checkpoint'imizi de aldık. Hemen gidelim. Ben hemen vazgeçiyorum ya. Niye vazgeçiyorum? Tutabileydim orada. Şu lavlara bak ya. Hmm. Aa, önüme bir şey geçmiş. Lan önüme geçemezsin ha. Böyle yanarsın. He. Benim sakın önüme geçmeyin, yoksa yakarsın. Yanarsınız. He. Hayır. Hayır ya. Yandı her yerim. Hmm. Oha. Ya nasıl şey tesadüf. Baksanıza orada kalmış ama tabii yukarı çıkamayacak. Gitti, bilerek atladı. Ben de bilerek atladım ya. Atlama tuşuna basmayı unuttum. No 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 no. Çok güzel kıyafetim biliyor musun? Ama bir şey soracağım. Şu kıyafet Brookhaven'da olsa ne güzel olurdu. <laughs> Çok beğendim çünkü o kıyafeti.
Öyle değil mi? Güzel değil mi sizce yani? Ay ben senin gibi gerizekalı. Neyse ben burayı da geçmeyi deneyeyim, geçebilirsem bin denemeden sonra tabi. Dadişler. Size diyorum. Hı. Yanıp duruyorum. Yani ne zamandan beri yani bu bininci denemem olabilir. Ne? Bir türlü geçemedim. Ha bak bu son. Eğer buna da geçemezsem yuh bana. Hadi. Hadi hadi hadi. Bana yuh. Bana her şey, bana her şey daha dişler. Bu son denemem ya değişik videoyu kapatacağım. Gerçekten bak videoyu kapatacağım. Allah. <laughs> Bay bay, videoyu kapatıyorum. E yani ben kapatayım mıyım hiç söyleyeyim be, geçemedim de niye kapatayım yani? Daha şey ben buraya geçeceğim, ondan sonra sizi çağırayım, tamam mı? Öyle tamam. Olmayacak olmayacak. İnişi ben daha diş. Daha diş güçlerinizi alayım. Verin bana daha diş güçlerinizi. Verin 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 verin. He, şimdi geçiyorum. Bu bir, iki, üç. Boom! İşte geldim. Daha diş güçlerinizi gönderdiğiniz için teşekkür ederim. Daha dişler. Oo, ses biraz çok mu ne? Hemen kısayım. Kıstım. Çocuğum gitme. Geberirsin. He, geberdi. Ben de geberdim. <laughs> Lan bir kere de başarmışsın yorulmuyor mu? Sizin yağınızı falan her zaman koyuyorlar mı? Robot bir parçalarsa vallahi çok güleyim ha. Oha, ayadan geçti. Değil mi? Ayadan geçti. Aa, ben yine öldüm. Ben yine geberdim ya. Niye geberiyorum ben? Neyse. Hadi yine daha diş güçlerinizi gönderin bana. Hadi. Daha diş gücü, daha diş gücü, daha diş gücü ve geçiyorum. üç, iki, bir, bum. Bum! Yahoo! Geçtim, geçtim. Daha diş güçleri için teşekkür ederim. Bu ne? Buradan yukarı çıkacağız galiba. Evet, evet. Ne uzunmuş ha. Bizim evin merdiveni bir, iki veya üç basamaklı ya. Bu kadar uzun basamak mı olurmuş? Vallahi yoruldum ha.
Hadi hadi. Hadi ya. Aha. Ay, şuradan hemen. Ya dedim. Aa, içinden ses çıktı. Ben gideyim en iyisi şuradakini açayım. Ben aldım bile. Kocaman anahtar mı? Çüş. Bu kadar büyük anahtar mı oluyormuş ki? Doy. Doy doy. Aa, yandım. Kapıya değmeyeceksin çocuğum. Şuraya şöyle gittim mi? He, şuraya şöyle gittim mi? Evet, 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 evet. Şuraya şöyle gittim mi? Bum. Yahoo. Geçtim. <laughs> Hemen şuradan böyle daha diş alalım. Ne diyor artık kimi bilmiyorum ama. Daha diş diyorum. Hayır. Ya. Daha diş öldüm ya. Pişt. Hatta bana yeniden. Yeniden ben yeniden daha diş bir şeyinizi gönderseniz hadi gönderin gönderin. Çok kolay oluyor geçmek o zaman. Hadi gönderin. Bir, iki, üç. Bum. Yahoo. Geldim yine. <laughs> Baksana ne, ne kadar şeydi ama ben bir atlayışta yaptım ya. Çok kolaydı. Allah düştüm. Oh, iyi ki kumlar varmış ya. Değilse canımı acıtabilirdim. Ha, bunda yere değmeyeceğiz. Bak. Sizi gidiler sizi. Bizi öldürmek mi istiyorsunuz ya? O ne ne öyle? Eşekten büyük. Allah Allah ya. Eğer şu kız yere başarırsa ben yandım. Yemin ederim yandım ya. <gasps> Kaybetmiş. Kızı da ben öldürdüm. Of ya, kızı da ben öldürdüm. Hadi daha diş bir şeyinizi gönderin, tamam mı? One, two, three, yahoo! Yahoo! Yine geldim, yine geldim. Bu sefer İngilizce şeyler söyledim. Bir, iki, üç, yahoo! Burada ne yapacağız? Allah! Orada ne var ya? Koş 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 koş. Ay lavmış. Kararıp kararıp sararıyor he. Lav olduğu belli be. Bu ne ya? Galiba bu da sıcak bir şey, o yüzden dokunmayayım. <gasps> Aa, lav banyosu yaptım. Siz hiç lav banyosu yaptınız mı? Oo bak ben yaptım, siz yapmayın tamam mı? Çok çok iğrenç. Acıttı canım. Siz göreceğiniz ama.
Bu sefer bunu daha diş gücü olmadan yapmayı deneyeceğim. Ama ben daha diş gücü olmadan bir şey yapamam ki ya. Olsun. Şimdi yapmayı deneyeceğim. Hadi oluyor, az kaldı. Buna böyle zıplayacağız. Buna da böyle zıplayacağız. Şimdi buradan böyle gideceğiz. Böyle zıplayacağız. Oradan <gasps> daha diş gücünüzü verin bu sefer. Lütfen, çünkü ben daha diş gücü olmadan yapamıyorum. Tamam mı ki? Neyse hadi arkadaşlar, daha diş güçleri verin verin. Daha diş güçleri bizde, like'lar olsun, tamam mı? Hadi daha diş güçleri verin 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 verin. Oh. Şimdi bir, iki, üç. Anam, ne oluyor ya? Aa, daha diş güçleriniz beni buraya getirmiş. Bundan sonra şimdi kendim yapabilir miyim acaba? Ay ay, korkuyorum korkuyorum. Şimdi buradan yine daha diş güçlerinizi göndereyim bana, tamam mı? Korkuyorum çünkü ben. Hadi daha diş güçleri, daha diş güçleri, daha diş güçleri, bam bam bam. Wow! Geldim. Aferin size, bu sefer daha çok daha diş gücü göndermişsiniz. Aa bu ne ya? Ben bu adamın ağzına mı gireceğim? Iy, baksana dişini falan hiç fırçalamamış. Iy. Neyse girelim. Ne oldu be? Tamam. Bu ne ya? Bunun üstüne basmayacağız galiba. Tamam. Ana. Ne oluyor lan? Alan. Hala lan ne oldu? Ne oluyor lan? Allah bin part part bin bir parçaya ayrıldım. Nasıl hızlı? Bende öyle bir güç var. Tamam hadi o zaman. Bunu tek başıma yapacağım. Daha diş gücü olmadan bir şey yapamıyorum ama olsun, deneyeceğim. Şimdi bir, iki, üç. Daha diş hızı. Anam. He, daha diş hızı yetmedi. Evet arkadaşlar, bu benim bininci ölümüm ve bininci ölümüm için kutlama veriyorum. Yarın, yarın Brookhaven'da kutlama veriyorum. Yüzüncü ölüm, ölüm günüm diye. Bak gerçekten vereceğim ha. İsmim Hatice Lale. Siz gelirseniz mutlu olurum partime. Arkadaş isteği gönderenleri de kabul ediyorum zaten. Anam! Şimdi siz yine daha diş güçlerinizi mi gönderseniz? Neyse, bu kadar daha diş gücü yeter değil mi? Bence bu kadar yeter ya. Evet evet. Bir dahaki, bir daha video gelsin istiyor musunuz? O zaman beğenin ve abone olun, tamam mı? Tamam mı? Yeni bana abone olan ve bu videoyu izleyen daha dişler. Şimdi ben gidiyorum, tamam mı? Son bir kez daha deneyeyim. Daha diş.
Van. Anam anam anam. Kız yine düşüyorum ya. Neyse arkadaşlar ben gidiyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bay bay. Kanalıma abone olun ha. Tamam mı? Benim kanalıma abone olun. Yoksa daha değil sayılmazsınız ama benim kanalımı beğenen, bu videolarımı beğenen kişileri var ya, onlar benim kalbimdeki dadiş. Neyse arkadaşlar bay bay. Öptüm sizi. Tatlı dadişler. Bay bay.